Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde olasılıkla ilgili sizler için 5 tane soru hazırladım. O soruların çözümleriyle ilgileneceğiz. İsterseniz soruları önce kısa kısa bir ekrana getirelim. Birincisi işte doğal sayılarda bölünebilmeyi de ilgilendiren bir olasılık sorusu. İkinci sorumuz, iki atıcı var. İkisi de hedefe atış yapıyorlar. Tabii burada ikincisinin oyunu kazanma olasılığı nedir şeklinde ilginç bir soru. Diğer sorumuza geçelim. Geometri kavramını ilgilendiren bir soru ama reel sayılar. Dikkat ederseniz reel sayılar. O zaman alan kavramı devreye girecek. Yine bu aralıktan, bu aralık dediğimizde reel sayılardaki aralık tabii arkadaşlar. Yine alan kavramını içine alacak bir soru. Diğer sorumuz üçgen oluşmasıyla ilgili bir olasılık sorusu. Şimdi hemen birinci sorunun çözümüyle başlayalım. Soruyu önce bir okuyalım arkadaşlar. Soruyu önce okumak istiyorum. 1'den 60'a kadar olan doğal sayılardan rastgele bir sayı seçildiğinde sayının 60'ın böleni olması olasılığı nedir? Diyor ki 1 ile 60 arasında herhangi bir sayı seçtiğimizde bu sayının 60'ın böleni olması olasılığı nedir? O halde yapmamız gereken 60'ın bölenlerini bulmaktır arkadaşlar. Yani 1 ile 60 arasında 60'ı bölebilen kaç tane sayı var? Bunu bulmamız gerekir. Doğal sayılarla ilgili temel bir formülümüz var. Onu kullanacağız burada. Tabii öncelikle 60 sayısını asal çarpanlarına ayırmamız gerekecek. Yani 60 sayısını şu şekilde yazabiliyoruz. Evet, 60 sayısını böyle yazdıktan sonra 60 sayısının kaç tane pozitif böleni vardır sorusunun karşılığı hemen şöyle yapılır. Şu kuvvetlerine dikkat edeceksiniz burada. 2 artı 1, üzerlerini 1 artırıyoruz biliyorsunuz. 1 artı 1, şuranın da 1 artı 1 eşittir. 3 çarpı 2 çarpı 2, 6, 12. Yani 1 ile 60 arasında 60'ı bölebilen 12 tane doğal sayı varmış. O halde olasılık nedir? İstenen olasılık nedir derseniz, evet, ne olur? 1'den 60'a kadar diyor.
Seçilebilecek evrensel kümenin eleman sayısı kaçtır o halde? 1'den 60'a kadar olan sayılar. Yani 60 tane. Kaç tane 60'ı bölebilen sayı var? Bulduk. 12 tane. Oradan cevap 1 bölü 5 olarak bulunur arkadaşlar. Evet, birinci sorumuzun çözümü bu kadar. Şimdi ikinci sorumuza geçelim. Soruyu yine okuyalım arkadaşlar. Gol atma olasılıkları 2 bölü 5 ve 3 bölü 5 olan iki kişi sırayla atış yaparlar. İlk golü atan oyunu kazanacaktır. Dikkat edin. İlk golü atan oyunu kazanacaktır. Ard arda yapılan bu atışlarda ikinci kişinin oyunu kazanma olasılığı nedir? Şimdi arkadaşlar ard arda yapılan bu atışlarda yani 20 atış, 30 atış sonunda demiyor. Bak burada atış sınırlaması yok. Bu durumda problemin çözümü biraz farklılaşır. Evet, şimdi şöyle yapacağız arkadaşlar. İkinci atıcının diyor, bakın dikkat edin. İkinci kişinin. O halde diyelim ki birinci atışı yapsalar. Birinci atıcının hedefi ya da golü atamaması gerekir ki ikinci kişi oyunu kazansın. Yani şöyle. Bu ne demek şimdi? Birinci atışları yapıyorlar. Birinci atışta birinci kişi golü atamayacak, ikinci kişi golü atacak. Çünkü burada soruda ne diyor? İkinci kişinin oyunu kazanma olasılığı da diyor. Böyle bir durum var. Tabii şu da olabilir. Her ikisi birinci atışlarını yapar. Her ikisi de gol atamayabilir. Bu durumda ne olacaktır? Birinci kişi birinci atışını yaptı. İkinci kişi birinci atışını yaptı. Golü atamadı. Sonra ne olur? Tekrar birinci kişi ikinci atışını yapar. Golü atamayacak. İkinci kişi golü atacak. Böyle bir durum olabilir. Veya birinci kişi üçüncü atışını yapar ama golü atamaz. İkinci kişi golü atar. Bu şekilde devam eder. Ne zamana kadar? Hep ikinci kişinin oyunu ya da golü atması üzerine kuruluyoruz arkadaşlar problemi. Şimdi burada şuradan bahsediyoruz arkadaşlar. Birinci kişi golü atamayacak. Şimdi bu ne demek? Birinci kişinin golü atma olasılığı kaçtı? 2 bölü 5. Golü atamama olasılığı kaç olur o zaman? 3 bölü 5. İkinci kişi gol atacak. 3 bölü 5. Şöyle gelelim. Şunları biraz küçük yazalım. 3 bölü 5, 3 bölü 5. Şimdi buraya geldiğimizi düşünün. Ne olacak? Birinci kişi her iki atışta da golü atamayacak. Yani golü atamama olasılığı kaçtı? 3 bölü 5'ti. 3 bölü 5, 3 bölü 5 çarpı, şuradayız şimdi dikkat edin. İkinci kişi ilk atışında golü atamayacak. Yani golü atamama olasılığı kaçtır burada? Bu neydi? 3 bölü 5 golü atabilme olasılığıydı. Atamama olasılığı 2 bölü 5. İkinci de golü atacak. Şuradan bahsediyoruz. Yani 3 bölü 5. Üçüncü atışlara geçtiğimizi düşünelim. Birinci kişi iki atışta da golü atamadı. İkinci kişi iki atışta da golü atamadıysa üçüncü atışlara geçeceğiz. İkinci kişinin oyunu kazanabilmesi için birinci kişinin üçünü de atamaması gerekir. Atamama olasılığı neydi? 3 bölü 5. Yani 3 bölü 5, 3 bölü 5, 3 bölü 5. Ne yaptık? Birinci kişinin 3 atışta da golü atamama olasılığını yazdık buraya. Çarpı diyeceğiz. Şimdi geldik şuraya. Burada ne var? İlk iki atışta ikinci kişinin golü atamama olasılıklarının çarpımını yazacağız. Yani 2 bölü 5, 2 bölü 5, sonra golü atacak, yani 3 bölü 5. Ne dedik? Bu şekilde devam edecek. Nokta nokta nokta. İşte bu olasılıkların toplamı ne olacaktır? İkinci kişinin oyunu kazanma olasılığı olacaktır. O halde istenen olasılık P diyelim buna. 3 bölü 5 çarpı 3 bölü 5 artı 3 bölü 5, 3 bölü 5, 3 bölü 5, 2 bölü 5 artı 3 bölü 5, 3 bölü 5, 3 bölü 5 çarpı 2 bölü 5, 2 bölü 5, 3 bölü 5 artı nokta nokta nokta. Bu. Şimdi burada dikkat edelim. Şu kısım burada var. Burada da var. Hepsinde ortak. O halde ortak çarpan parantezine alırsak 3 bölü 5'in karesi Şuradan ne kaldı? 1. Bunu almıştık. Şimdi burada bu var. 6 bölü 25 artı. Şimdi şunu almıştık. 6 bölü 25, 6 bölü 25 yani 6 bölü 25'in karesi artı. Bir sonraki terimden artık ne geleceğini tahmin ediyoruz. Ne diyeceksiniz? 6 bölü 25'in küpü artı nokta nokta diye bu şekilde gidecek. Şurada dikkat ediyorsanız geometrik bir seri kavramı var. Onu da hatırlatmak gerekirse 1 artı r artı r kare artı nokta nokta sonsuza kadar giden bu serinin toplamı r sayısı 0 ile 1 arasında olmak üzere nedir? 1 bölü 1 eksi r'dir. O halde istenen p olasılığı ne olacaktır? 9 bölü 25 çarpı 1 bölü 1 eksi r. R'miz kaç tabii ki? 6 bölü 25, 6 bölü 25 bu olmuş oluyor. 6 bölü 25. Buradan da 9 bölü 25 çarpı kaç yapıyor arkadaşlar? 19 bölü 25, 25 bölü 19, yani cevap 9 bölü 19 olarak bulunur. Evet. Sorunun çözümü bu kadar arkadaşlar. Tabi burada şöyle sorulsaydı bu sorunun çözümünü de sizden bekliyorum arkadaşlar. Şurasını değiştirsek bakın. Aynı soru ama burasını şöyle yapsak. Birinci kişinin oyunu kazanma olasılığı nedir deseydik. Evet, bu soruyu da size bırakayım. Soruyu böyle değiştirdiğimi düşünün. Bu sorunun cevabını sizlerden bekliyorum arkadaşlar. Şimdi geçelim üçüncü sorumuza. Üçüncü sorumuz şöyle. 0-4 aralığından x ve y reel sayıları seçiliyor. Seçilen bu x ve y reel sayıları için şu şartın sağlanma olasılığı nedir? Evet. Şimdi bir aralıktan doğal sayılar değil de x ve y gibi reel sayılar seçiliyorsa bu tip problemlerde hemen arkadaşlar alan kavramı aklınıza gelmelidir. Şuradan 3 tane sayı seçilseydi bu defada hacim kavramı aklınıza gelmesi gerekir. Şimdi şöyle düşünüyoruz böyle sorularda.
Şöyle diyelim. Şurası 4 olsun. Şu da 4. Evet. X ve Y gibi iki reel sayı seçilecek dedik. Şimdi diyelim ki şurada bir nokta belirlediğimde bunun anlamı şu arkadaşlar. Sayılardan biri diyelim ki 3, diğeri 2 olarak seçildi demektir. Bunun manası budur arkadaşlar. Şuradan bir nokta seçtiğinizde anlamı neymiş? Sayılardan diyelim ki x sayısı 3, y sayısı da 2 olarak seçildi demektir. Pekala, bu seçim bu şartı sağlar mı? Evet, sağlıyor. Görüyorsunuz. Şimdi bunu belirlemek nasıl olacak? Tabi buradan seçtiğim gibi hemen bunun yanında, hemen bunun yanında ya da şurada ya da burada ya da şurada diye işlemi ilerletecek olursak aslında bir bölgeye karşılık geliyor. Bunun anlamı budur. Böyle durumlarda şunu yapacaksınız. Hemen şunu yine bu dörtgen bölge üzerinde belirlememiz gerekir. Neticede bu bir doğru denklemi. X eşittir 0 için y eşittir 3. Şurası 3. Y eşittir 0 için x eşittir 1 olur. O da şurası. Şöyle bir doğru çizeceğiz. Şunu da çizelim isterseniz. Evet, şurası da 1. Şimdi bizim aradığımız noktalar yani sayılar ne tarafta? Şimdi bakın şuradaki bir sayıyı seçtiğimizde atıyorum burası kaçtır? Şurası 2, şurası da 3 oldu. Bu şartı sağlıyor mu? Bakın sağlıyor. Peki şuradan bir sayı seçtiğimde bakın şuradan bir sayı seçtiğimde şartı sağlar mı? Örneğin şurada 1 bölü 2 var. 1 bölü 2 var. 1 bölü 2'ye 1 bölü 2'yi seçerseniz 3 bölü 2 artı ne yapar? 1 bölü 2. Bu şartı sağlar mı? Hayır, sağlamıyor. O halde şartı sağlayan bölge neresiymiş? Şurası. Bu durumda istenen olasılık ne olacaktır? Şimdi biz noktaları nereden seçiyoruz? Bu dörtgenin içinden seçiyoruz arkadaşlar. Bak şu dörtgenin içinden seçiyoruz. O zaman evrensel kümenin eleman sayısı dediğimiz ya da burada tabi bölgeye karşılık geliyor. Ne oluyor? 4 çarpı 4 yani karenin içindeki alan. Şartı sağlayan sayıların bulunduğu alan burası olur. O da nasıl olur arkadaşlar? 16'dan çıkarırız. Neyi?
3 bölü 3 çarpı 1 bölü 2'yi çıkarırız. Yani şu alanı ne yaparız? Çıkarırız. Sonuç olarak buradan şu elde edilir. 32, 32'den 3 çıktı. 29, 29 bölü 2 bölü 16. Buradan da tabii ki 29 bölü 32 olarak cevap bulunur. Sorumuzun cevabı budur arkadaşlar. Şimdi diğer sorunun çözümüne geçelim. Sorumuzu öncelikle okuyalım arkadaşlar. Y sayısı eksi 2 ile 0 arasında, x sayısı 0 ile 3 arasında olacak şekilde x ve y gibi iki reel sayı seçiliyor. Olma olasılığı nedir? Şimdi arkadaşlar bakın şurayı açmak istiyorum biraz. Burası sözel olarak şöyle sorulabilirdi. Mutlak değer içinde x eksi y dediğimizde aslında biz şunu söyleriz. Bu bir uzaklık fonksiyonudur. Anlamı nedir derseniz x ile y arasındaki uzaklık demektir bu. O halde şurayı sözel olarak ifade etmek gerekirse ne demektir? X ile y arasındaki uzaklığın 2'ye eşit ve 2'den küçük olma olasılığı nedir? Bunu mahsus böyle yazdım. Sorumuz bu. Y'leri nereden seçeceğiz? Buradan seçeceğiz. X'leri de buradan seçeceğiz. Burası Y'ler, burası X'ler. Aradaki farkın ne olmasını istiyorum? 2'den küçük olmasını istiyorum. Şimdi arkadaşlar seçeceğimiz X ve Y'ler reel sayılar olduğundan dolayı yine bir alan söz konusu demektir. Bunun için hemen koordinat düzlemini çizip şurası eksi 2 diyelim. Şurasını da 3 diyelim. Şöyle bir dikdörtgen yapı oluşturursak buradan seçeceğimiz tüm x ve y'ler evrensel küme olur. Yani seçilebilecek tüm x, y'leri temsil eden bir kümedir orası. Bizim aradığımız x ve y'ler nerede olacak derseniz şurayı görmemiz lazım. Yani x eksi y küçük eşit 2'yi ifade eden alan neresi? Onu bulmak lazım. Bu da bir nedir? Doğru denklemi. X eşittir 0 için y eşittir eksi 2. Burası. Y eşittir 0 için x eşittir 2. Bu da burası. Şuradan şöyle bir doğru çizdiğimizde x eksi y eşittir 2 doğrusu olur. Ama biz ne arıyoruz? 2'ye eşit ve 2'den küçük olan bölge. Yani aslında neresidir? Şurası. Evet. X ve y'leri seçeceğimiz bölge ne dedik? Bunun tamamı. Ama aradığımız X ve Y'ler nerede olmak zorunda? Burada olmak zorunda. O halde şuranın alanının tamamına oranı istediğimiz olasılığı verecektir. Yani P olasılığı eşittir. Ne olacak? Şurası uzunluk 2 birim. 2 çarpı 3. Yukarıda ne olacak? Şuranın alanı. Orası da kaçtır? 2 çarpı 2 bölü 2. Yani 1 bölü 3 olarak cevap bulunur arkadaşlar. Evet, bu sorunun cevabı bu kadar. Bir önceki soruya çok benzer bir soru. Şimdi son soruya geçelim arkadaşlar. Soruyu okuyalım arkadaşlar. Uzunluğu 36 birim olan bir doğru parçası rastgele 3 parçaya bölünüyor. Bu 3 parçanın üçgen oluşturma olasılığı nedir? Evet. 36 birim uzunluğunda bir çubuk var. Öyle düşünebilirsiniz. Diyor ki bu çubuğu 3 parçaya böleceksiniz. Böldüğünüzde diyor üçgen oluşturma olasılığı nedir? Biliyorsunuz üçgenin kenarlarına ABC dersek herhangi bir ABC seçildiğinde bu ABC'lerden bir üçgen oluşmayabilir. Üçgen oluşma şartı vardı. Bir tane üçgen çizdim ve bir tane şartın birini yazdım. C kenarına göre şartı yazdım. C kenarı diğer iki kenarın toplamından küçük, farkından büyük olmak zorundadır. Yani bir üçgende kenarlardan biri diğer iki kenarın toplamından küçük ve farkından büyük olmak zorundadır. Demek ki kenarlar arasında böyle bir ilişkinin olması gerekiyor arkadaşlar. Şimdi çözüm için ne yapacağız? 3 tane Aralığa böldük. Şuraya x dedik. Buraya da y dedik arkadaşlar. X ve y'lerin üçgen oluşturabilmesi için öncelikle x artı y ne olur? 36'ya eşit ve 36'dan küçük ya da 0 eşit ya da 0'dan büyük. Burası bakın şu. Yani evrensel kümeye karşılık geliyor. Ancak bu üçgenin içinden seçeceğimiz hangi x'ler üçgen oluşturmaya müsait? Bunun için üçgen oluşabilmesi için x değeri küçük eşit 18, y değeri küçük eşit 18 ve x artı y'nin de 18'e eşit ya da 18'den büyük olması gerekir. Bu yazdıklarımı şurada düşünürseniz yerli yerine oturduğunu göreceksiniz. Yani x artı y değeri şurasına tekabül ediyor. 18'den büyük olması lazım diyoruz. Bakın 18'den büyük. O halde diğer kenara ne gelecek? Şimdi burasına 19 derseniz buraya 17 gelir, oturur. Ama siz A artı B değerine yani x artı y değerine 17 dediğinizi düşünün. Bu defa buraya ne kalacaktır? 19 kalacak. Ha, böyle de üçgen oluşmuyor arkadaşlar. Yani netice itibariyle o halde en son şöyle bir şart ortaya çıkıyor. X artı y değeri nerelerde olması gerekiyormuş? 36'ya eşit 36'dan küçük ve 18'e eşit ve 18'den büyük olması gerekiyormuş. Şimdi şuraya baktığımızda x artı y eşittir ne dedik? 18. Onu da şöyle doğru olarak çizelim. Evet. Şurası 18. Burası da 18. Hangi aralıkta olacak? İşte bu aralıkta olacak. Ama şunları da dikkate alırsanız, bakın şunları da dikkate alırsanız bu defa şöyle bir şey olacak. X değerleri 18'den küçük. Bakın. Yani bu doğrunun sol tarafı. Y değerleri evet 18 eşit 18'den küçük aşağıya doğru. Bunun bu tarafı, bunun bu tarafı olunca söz konusu bölge burası olur. Yani üçgen oluşturabilecek X ve Y'ler neredeymiş? Bu üçgensel bölgenin içinde arkadaşlar. O halde aranan olasılık neymiş? P olasılığı eşittir. Ne dedik?
Tüm olasılıklar burası. Yani 36 çarpı 36 bölü 2. Bunu paydaya yazıyoruz değil mi? 36 çarpı 36 bölü 2. Şu üçgenin alanı, bakın şuranın alanı, ya da şöyle yapalım isterseniz. Buranın alanı ise 18 çarpı 18 çarpı 18 bölü 2. Buradan da cevap 1 bölü 4 olarak bulunur. Bu sorunun çözümü de bu kadar arkadaşlar.